Ramazan ayının başlangıcı nasıl tespit edilir? Kameri aylar içtimadan sonra ayın hilal şeklinde görülmesiyle başlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, hilali yani Ramazan hilalini görünce oruca başlayınız ve hilali, Şevval hilalini görünce bayram ediniz. Hava bulutlu olursa içinde bulunduğunuz ayı otuza tamamlayınız buyurmuştur. Hadis-i şerif kamerî ay başlarının belirlenmesi konusunda çıplak gözle görmeyi, o günkü şartlar içinde en sağlıklı sonuç veren yöntem olduğu için öngörmüştür. Bundan dolayı başka bir hadiste biz ümmi bir toplumuz. Hesap ve okuma yazma bilmeyiz. Şunu biliriz ki ay ya yirmi dokuz ya otuz gündür. Buyrularak kamerî ay başlarının belirlenmesinde hesap yöntemine başvurmanın da meşru olduğuna işaret edilmiştir. Günümüzde kamerî ay başlarını belirlemede hilal gözlemleri ve inananların ibadetlerini birlikte yapma ve bayram sevincini beraberce yaşaması amaçlanmaktadır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.